Merhabalar. Şu anda mumbar dolması yapacağız inşallah hep beraber. Önceden temin ettiğimiz baldo pirinç, satır kıyması ki satır kıymasını buttan veya koldan kuzu olarak tavsiye ederim almanızı. Soğan, maydanoz, tuz ve karabiber temin ederek hazırladığımız karışımımızı şu anda önümüzde hazır görüyorsunuz. Önceden aldığımız mumbarları yıkadık, temizledik. Uygun boyda kestik. Şu anda bir ucunu bağlıyoruz ki dolum sırasında öbür taraftan boşalmasın. Sağ olsun Burak arkadaşım yardım ediyor. Evet, bir ucunu bağladık. Diğer ucunu alıyoruz. Kolay dolum yapabilmek için hazırladığımız su pet şişesinden şu aparatı ucuna takıyorum gördüğünüz gibi. Bu dolumda hız kazandırıyor. Siz de kendi yönteminizi bulabilirsiniz. Önceden hazırladığımız karışımı gördüğünüz gibi uygun miktarda dolduruyoruz. Burada dikkat edeceğimiz husus bağırsaktaki yoğunluk ve doluluk miktarı. Tabi sürat de önemli çünkü çok yaparsanız bayağı bir zaman aldığını göreceksiniz. Dibe doğru itiyoruz ki uygun şekilde yerleşsin. Bu arada içinde biraz hava oluşuyor. İşte mümkün olduğu kadar o havayı çıkarmak üzere yavaş hareket ediyoruz. Elimizde yoklayarak dolum miktarını kontrol ediyoruz. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi bu uygun bir dolum yaptık. Aparatımızı çıkarttık. Son bir düzeltme işlemi yapıyoruz. Evet, şimdi ucunu bağlayacağız. Bu pişerken suyu çekip şişeceği için bayağı bir sucuk kıvamına gelecek.
Evet, gördüğünüz gibi bir tane pişmeye hazır vaziyette elimizde. Kenara ayırıp ikinciye geçiyoruz. Bu arada aklımdayken püf noktasını söyleyeyim. Pişirmeden önce bir yorgan iğnesiyle 6-7 yerinden delmeyi unutmayın. Aksi takdirde içine su girmez ve pişmez. Evet, birinciyi koyduk. Şu anda ikinciye başlıyoruz. Daha önceden bağlamıştık zaten. O yüzden bağlama işlemimiz yok. Direkt dolum yapıyoruz. İkinci de oldu. İşte havasının çıkması için son bir yoklama yapıyoruz. Evet, bunu da ağzını bağlayabiliriz.
Bülent amca, bu tarifi bizlerle paylaştığın için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.